Askerler, orduya hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ olun komutanım.
Her neyse, bugün temel bilgileri öğreneceksiniz.
Komutanım, bir şey sorabilir miyim?
Söyle asker.
Komutanım, bu elimdekini nasıl kullanıyoruz?
Kim verdi sana onu?
Kutunun içinden buldum komutanım.
O bir el bombası asker. Eğer yanındaki pimi çekersen patlar.
He, bunu böyle çekiyoruz o zaman.
Aynen öyle.
Aha çektim komutanım.
Ne? Çektin mi?
Evet.
At o bombayı çabuk.
Attım komutanım.
Lan bana niye attın? Aa! Askerler, orduya hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ olun komutanım.
Her neyse, bugün temel bilgileri öğreneceksiniz.
Komutanım, bir şey sorabilir miyim?
Söyle asker.
Komutanım, bu elimdekini nasıl kullanıyoruz?
Kim verdi sana onu?
Kutunun içinden buldum komutanım.
O bir el bombası asker. Eğer yanındaki pimi çekersen patlar.
He, bunu böyle çekiyoruz o zaman.
Aynen öyle.
Aha çektim komutanım.
Ne? Çektin mi?
Evet.
At o bombayı çabuk.
Attım komutanım.
Lan bana niye attın? Aa!